Kara günler geride kaldı efendim. İşte kara günler geride kaldı ve işte karşınızda ver müziği.
Pardon hocam, hemen şey yaptım.
Efendim işte karşınızda büyük icadım akıllı tahta R A D seksen sekiz.
Hocam akıllı tahta diye bir şey var ki zaten.
Akıllı tahta diye bir şey var mı? Ha ha! Benim akıllı tahtamın yanında kendini akıllı sanan diğer tahtalar akıllarına utanacaklar. Benim akıllı tahtamın önüne gelip diz çöküp tövbe isteyecekler. Ver müziği.
Deli misin ne nesin sen?
Evladım.
Abi.
Pardon.
İşte sevgili izleyenler, karşınızda uzun süren çalışmamın ürünü akıllı tahta R A D seksen sekiz. İlk bakışta sıradan, kara, kuru, gerizekalı bir tahtaya benzese de işin aslı öyle değil efendim. Üstün yapay zekaya sahip, içinde dünyanın en hızlı işlemcisini barındıran bir teknoloji harikası. Göster evladım taslak çizimleri. R A D seksen sekiz. Söylediklerinizi anlıyor, yorum yapıyor, cevap veriyor, dünyanın en zor matematik işlemlerini kendi kendine yapabiliyor. Dahili internet bağlantısı sayesinde her türlü arama ve araştırma yapıp bilgiye ışık hızında ulaşabiliyor. R A D seksen sekiz tam bir teknoloji harikası. Tamam, daha kaldır müziği, kaldır. Evet sevgili izleyenler, dilerseniz hemen size küçük şovumu izlettireyim. Akıllı tahta R A D seksen sekiz. Ee, gene fiş takmamışız galiba. Şarkı olan var mı oğlum?
Bende var hocam.
Ve bakalım. Yok, bu kalın uçtu. İnce uçlu yok mu?
Bende var hocam.
Ve bakalım. Kusura bakmayın sevgili izleyenler. Evet efendim, açıyoruz şimdi. İşte karşınızda akıllı tahta R A D seksen sekiz. Efendim yüklüyor şu anda. En nihayetinde odun tabiatlı bir tahta olduğuna birazcık bekleyeceğiz. Ha, açıldı. İşte karşınızda R A D seksen sekiz.
Hello, this is R A D seksen sekiz.
Ee, efendim bunun çoklu dil desteği olduğuna İngilizce'de kalmış, ben onu Türkçe yapayım.
Aleykümselam Radi abi, ne yaptın?
<laughs> E, sevgili izleyenler, bunun tabi burada bir samimiyet ayarı var. Bunu buradan istediğiniz seviyeye getirebiliyorsunuz. Biz artık bunda abi kardeş gibi olduğumuzda böyle konuşuyoruz aramızda. Ben bunu gene öğretmen tahta seviyesine aldırttırdım.
R A D seksen sekiz hizmetinizde.
R A D seksen sekiz İstanbul'u kim fethetti?
Fatih Sultan Mehmet yirmi dokuz Mayıs bin dört yüz elli üç.
R A D seksen sekiz Bafa Gölü nerededir?
Çamiçi olarak da bilinen Bafa Gölü, Büyük Menderes Nehri deltasının güneydoğusunda yer alan en derin bölümü yirmi bir metre olan sığ bir göldür. Eski zamanlarda Ege Denizi'nin bir parçası olan göl,
Özet geç evladım, özet geç.
Aydın-Muğla arasındadır.
Muazzam. Efendim artık öğretmenlerimiz akıllı tahta sayesinde derste tahtaya yazmak zorunda kalmayacaklar. Hatta ders anlatmak bile zorunda kalmayacaklar. Akıllı tahtayı ayarlayacaklar. O kendi müfredattan gidecek, öğretmenimiz de çayını yudumlayacak. Öğretmenimize kalan tek şey, şşş, arka taraf kendi aranızda konuşmayın. Oğlum seslenlik etmeyin. Evladım komik bir şey varsa anlatın da beraber gülelim demek olacak efendim. Üstelik bu gibi durumlarda akıllı tahta R A D seksen sekiz YouTube'dan komik video bulacak, hep beraber gülecekler. Efendim akıllı tahtayı kullanmak oldukça kolay. Elimde görmüş olduğunuz bu kumanda sayesinde akıllı tahtamıza istediğiniz gibi komut verebiliyorsunuz. Aslında ben bunu başta dokunmatik yapacaktım. Şöyle yapınca resmi büyütecektiniz, böyle yapınca resmi döndürtecektiniz. Fakat efendim maalesef,
Oynama. Ana. Oynama dedim.
evet efendim maalesef bu tahta huylu çıktı. Artık tahtanın cinsinden midir nedir? Huylu çıktı bu. Fakat sevgili izleyenler yine de oldukça muhteşem bir alet. R A D seksen sekiz dokuz kere dokuz kaç eder?
seksen bir.
Müthiş. R A D seksen sekiz seksen bir kere altmış üç kaç eder?
beş bin yüz üç.
Muazzam. R A D seksen sekiz beş bin yüz üç kere beş bin yüz üç.
yirmi altı milyon kırk bin altı yüz dokuz.
Sevgili izleyenler şu hıza, şu zekaya bakın. Artificial Intelligence. R A D seksen sekiz yirmi altı milyon kırk bin altı yüz dokuz kere elli dört milyon beş yüz on üç bin dört yüz otuz beş.
Ne yapacaksın?
<laughs> R A D seksen sekiz yirmi altı milyon kırk bin altı yüz dokuz kere elli dört milyon beş yüz on üç bin dört yüz otuz beş.
Hayır, ne yapacaksın?
<laughs> R A D seksen sekiz. Ee, hesapla bakayım oğlum.
Ne gereği var şimdi? İyicene şeyini çıkarıyorsun. Sordun söyledik. Lazım olunca gene sorarsın, yine söyleriz. Ne diye benim burada şarjımı harcıyorsun?
Ee, efendim galiba birazcık e, fazla akıllı olmuş bu.
Adama bak ya.
Evet. Neyse sevgili izleyenler, ben bunu bir update edeyim efendim. Ben bunu bizim eğitim sistemine göre bir güncelleyeyim. Ben bunu bir güncelleyeyim. Bu, bu fazla akıllı olmuş, ben bunu güncelleyeyim. Geçtik efendim mektuplara. Ben bunu bir update edeyim.